Ben hiçbir şeyden korkmuyorum. Tamamdır. En önemlisi güçlü olmak. Aa, ateş var resmen aman. Şimdi anlayacağım. Çabucak yiyeceğim. Ve bu berbat şey hızlıca bitecek. Evet, başarabilirim. Güveniyorum kendime. Şimdi herkese göstereceğim. Kanıtlayacağım. Tamamdır, bitirdim. Vay canına, şimdi patlayacak. Hadi hazır olalım. Evet, anlamıyorum neden bahsediyorsunuz? Anneciğim. Başlıyor. Sıramız geldi Judy. Hadi doldur ve başla. Vay be kızlar. Teşekkür ederim. Bana yardım ettiniz. Hadi çak.